Değil, şaka yaptım.
Kerim ve Mevlüt farklı ülkelerde yaşayan iki arkadaştır. Bu arkadaşların internet üzerinde yaptıkları sohbetlerde aralarında şöyle bir konuşma geçmiş. Kerim, burada Ocak ayında sıcaklık değerleri otuz santigrat derecenin üzerinde. İnsanlar plajları doldurmuş ve gün boyu sıcaklık değerleri fazla bir değişme göstermiyor. Yani güney yarımkürede olabilir, yaz yaşanıyor olabilir Kerim'in bulunduğu yer. Mevlüt, biz ise soğuktan donuyoruz. Aralıksız kar yağışı ve tipi var. Yani Ocak ayında burada da kış. Demek ki burası kuzey yarımküre, burası güney yarımküre arkadaşlar. Buna göre bu iki arkadaşın bulundukları ülkelerin hangi özellikleri kesin olarak farklı olduğu söylenebilir? Ee, evet, yarımküreleri farklı arkadaşlar. Az önce söyledik zaten. Cevap D seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi sıcaklık ve yükselti arasındaki ilişkiye bağlı olarak ortaya çıkan durumlardan biri değildir? Yerden yükseldikçe görüş alanı genişlemesi sıcaklık ve yükselti ilişkisi değil arkadaşlar. Bu öncelikle bunu söyleyelim. Yüksek alanlarda bitki örtüsünün yetişmemesi yükseltiyle ilgili sıcaklık yükselti ilişkisi. Yükselti arttıkça toprak tipinin değişmesi yine yükselti sıcaklık ilişkisi. Yükseltinin fazla olduğu bölgelerde kar yağışının artması, yükselti ve e, sıcaklık ilişkisi, yükselen havanın yağış bırakması yine aynı şekilde. Cevabımız A seçeneği. Güneşlenme süresi uzadıkça sıcaklık değerlerinin artması beklenir. Ancak örneğin Kuzey Kutbu yirmi bir Mart tarihinden yirmi üç Eylül tarihine kadar geçen sürede güneşlenmesine rağmen sıcaklık değerleri sıfır derecenin üzerine çıkmaz. Yani güneş ışınları çok eğik açıyla geldiği için arkadaşlar böyle oluyor. Bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisinde gösterilebilir diyor. Kutuplara gidildikçe güneş ışınlarının eğik açıyla gelmesinden kaynaklanıyor bu. Cevap D seçeneği. Aşağıda iki bölgenin aylık sıcaklık değerleri verilmiştir. Bu bölgelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci bölgede karasallık daha fazladır. Evet, sıfır derecenin altına düşüyor veya sıcaklıklar daha fazla düşüyor. sıfır dereceye kadar düşüyor. Doğrudur arkadaşlar. İkinci bölgede yağış rejimi düzenlidir. Hayır arkadaşlar, ikinci bölgede yağış rejimi düzenlidir diyemeyiz. Bunu geçelim. Yarım küreleri farklıdır. Doğru. En yüksek sıcaklıklar e, Temmuz-Ağustos ayında, burası kuzey yarımküre, öbürü güney yarımküre arkadaşlar. Birinci bölgede fiziksel ufalanma daha fazladır. Doğru. İkinci bölgede Haziran ayında kış yaşanır. Doğru arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği.
Kemal öğretmen sıcaklık dağılışını anlatırken aşağıdaki tabloyu çizmiştir. Bu tabloda hangi eşleştirmelerde yanlışlık yapılmıştır? Bakalım. Kuzey yarımkürede kuzey yamaçlar daha sıcaktır. Yanlış demiş. Doğru arkadaşlar. Bu doğru işaretlenmiş. Aynı enlemlerdeki yerlerin sıcaklığı her zaman eşittir. Doğru. Yanlışı işaretlemek gerekiyordu. Evet, cevabımızdan biri bu. Bir dağ yamacında yükseldikçe sıcaklık azalır. Doğru. Doğru bir bilgi arkadaşlar. Bu da doğru. Yanlışı bulacağız biz. Ekvatorda kalıcı kar olması enlemle ilgilidir. Doğruyu işaretlemişler. Ee, yanlış arkadaşlar. Yükselti ile alakalıdır. iki ve dördü işaretleyeceğiz. Cevap D seçeneğidir. Denize uzak olan bölgelerde günlük sıcaklık farkı daha fazladır. Buna göre denize uzak olan bir bölge ile ilgili olarak bir, iki, üç ve dördüncü maddelerdeki yargılardan hangileri doğrudur? Fiziksel çözülme daha fazladır. Çünkü sıcaklık farkı fazla arkadaşlar. Doğru. Sıcaklık değerleri fazla değişmez. Hayır, bilakis daha fazla değişir. E, denizel bir bölgeye oranla daha çabuk e, ısınır ve soğur. Evet, karasal yerlerin özelliği bu. Doğru arkadaşlar. Sıcaklığın arttığı dönemlerde buharlaşma şiddeti azalır. Hayır, buharlaşma şiddeti artar. Bu da yanlış. O zaman bir ve üçü işaretleyeceğiz. Cevap B seçeneği.
Kış mevsiminde Sibirya'nın Kuzey Kutbu'ndan soğuk olması, yaz mevsiminde Orta Asya'nın Batı Avrupa'dan sıcak olması, Kuzey Afrika'nın yıllık sıcaklık ortalamasının ekvatordan yüksek olması. Yukarıda verilen durumların yaşanması aşağıdakilerden hangisi tarafından ortaya çıkmış ya da aşağıdakilerin hangisi bu durumda etkili olmuştur? Kışın ya da kış mevsiminde Sibirya'nın Kuzey Kutbu'ndan daha soğuk olması, karasallık şiddetinin fazla olması, denizden uzak olması, yaz mevsiminde Orta Asya'nın Batı Avrupa'dan sıcak olması, yine yazın karasallık etkisiyle buranın daha sıcak olması, denizden uzaklık, nemin azlığıyla açıklanıyor. Aynı şekilde son e, öncülümüzde bu şekilde karasallık, denizden uzak olma, nemliliğin az olmasıyla açıklanıyor. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu.
Havadaki nem miktarının az olduğu yerlerde mevsimlik sıcaklık farkı fazladır. Yani karasal yerlerde. Buna göre aşağıdaki yıllık sıcaklık grafikleri verilen yerlerden hangisinde nem miktarı en az, yani en karasal yeri bulacağız arkadaşlar. Yani e, sıcaklığın sıfır derecenin altına düştüğü yer, bakın düştüğü zamanlar olmuş. Sıcaklığın yaz mevsiminde yüksek olduğu yerler zamanlar olmuş. Dolayısıyla sıcaklık farkının en fazla olduğu e, grafik burası arkadaşlar. Cevabımız D seçeneğidir. Diğerlerine nazaran burada nem, e, havadaki nem miktarı e, daha azdır.
Yukarıdaki harita doğrult, doğrultular haritada doğrultuları gösteren okyanus akıntılarının hangisinin sıcaklık üzerine etkisi diğerlerinden farklıdır diyor arkadaşlar. Evet, bakalım. Şimdi kutuplardan arkadaşlar ekvatora doğru gelenler soğuk e, soğuk su akıntılarıdır. Ekvator tarafından gelenler sıcak su akıntılarıdır. Dikkat ederseniz Brezilya ekvator tarafından geliyor. E, diğerleri hep kutuplar tarafından ekvator tarafına doğru yönlenmiş durumda. Dolayısıyla Brezilya farklı. Cevap C seçeneği arkadaşlar. Bir yerin güneşe göre konumuna bakı denir. Bakı iyi, bakısı iyi olan yamaçlarda sıcaklık fazladır. Buna göre yanda verilen küre üzerindeki noktalardan hangisinde yıl içinde iki yamacında da sıcaklığın birbirine yakındır? Arkadaşlar dönenceler arasına, yani buraya hem güney yamacına hem kuzey yamacına e, güneş ışınları e, dike veya dike yakın açıyla gelir. Dolayısıyla burada hem güney hem kuzey yamaçlar e, bakı etkisinden istifade eder, yararlanır. E, cevabımız C seçeneğidir. Semra Hanım Temmuz ayında Atlas Okyanusu kıyısında yer alan bir ülkeyi gezmek için gidiyor. Tatil süresince denize girerim umuduyla plaj kıyafetlerinin bavuluna alıyor. Ancak sıcaklık değerlerinin yirmi beş santigrat dereceye geçmediğini, şiddetli rüzgarlar nedeniyle denizin sürekli dalgalı olduğunu ve soğuk bir akıntının gün boyu etkili olduğunu gözlemliyor. Semra Hanım'ın gittiği kent aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Temmuz ayında Kuzey Yarımküre'de olacak ve arkadaşlar Kuzey Yarımküre'de de soğuk su akıntılarının da Amerika'nın doğu taraflarında soğuk su akıntılarının etkisiyle bu özellikler, söz konusu özellikler maalesef mevcut. Bundan dolayı New York'a gitmiş olabilir diyoruz ve cevap A seçeneğidir.
Dünya yıllık indirgenmiş izoterm haritasına göre en düşük sıcaklık ortalamaları ölçülen bölge aşağıdakilerden hangisidir? İndirgenmiş sıcaklıklar bir yerin yükseltisi dikkate alınmadan hesaplanan sıcaklıktır. Dünyada özellikle kutuplara daha yakın olan ve karasallık şiddetinin fazla olduğu Sibirya en soğuk yerleri oluşturmaktadır. En düşük sıcaklıklar da burada ölçülmekte. O yüzden diğerlerine göre sıcaklık ortalaması daha düşük olduğu için ki en düşük yerler arasında sayıldığı için B şıkkı doğru cevabımız oldu. Orta Asya çöl, Avustralya'nın büyük bir kısmı çöl. A B D ki orta kuşakta bulunuyor. Sıcaklık ortalamaları Sibirya kadar düşük değil. Çin'de yine aynı şekilde Sibirya kadar düşük bir sıcaklık söz konusu olmuyor.